Hayvanlar çıktı. Acaba ördek hangisi? Galiba bununla bu buldum. Yunus hangisiymiş? Bu, bir de bu. Aslanı da buldum. Aslan da buymuş. Geriye kaldı köpek. Köpek de buymuş. Şimdi de meyveler çıktı. Çilek bu. Benim de en sevdiğim meyve. Muz. Karpuzu da buldum. Bakalım kiraz hangisi? Geriye kaldı tek bu. Şekiller çıktı. Ama bunlar da çok kolay gibi. Daire bu. Kare bu. Yıldız da bu. Geriye kaldı kalp. Aa, şimdi çok güzel şeyler çıktı. Uçak bence bu. Buldum. Bebek de bu. Sen de bu. Bakalım kamyon da buymuş. Hayvanlar çıkmış. Arı da bu. Birazcık da karman çorban yapalım. Ayı da bu olacakmış. Sen de bu. Sen de bunlasın penguen. Meyveler çıktı. Bakalım seni bununla eşleştireceğim. Narla bence bu. Kirazla bu. Acaba karpuzla karpuz mu ki? Şekiller. Şekilleri ben çok severim. Da üçgen geriye kalıyor. Üçgen. Yine böyle şeyler çıktı. Bebek. Kamyon hangisi acaba? Kamyon acaba bu mu ki? Buldum. Gemi hangisi? Hadi bakalım bunu biz bulalım. Bunlar. Arabayı bulabilir miyiz ki? Ben buluyorum. Aa, palyaço balığı. Bu da hipopotam.
Acaba ayı hangisi? Ben buldum. Aslan da bu. Geriye kaldı aslan. Meyveler. Bakalım. Böyle yaparsak buldum. Nar acaba hangisi? Nerede bu? Çilekle bu. Bakalım nefis meyvemiz geride muzmuş. Geriye kaldı yani muz. Evet. Evet. Çok çabuk bitti değil mi? Aa, yine aynı şeyler çıktı galiba. Bakalım. Ayıcık. Senin eşini bulabilir miyim ki ben? Buldum. Araba. Sen bundasın. Sen de bundasın. Ay ne güzel değil mi? Eşek. Sen burada mıydın? Kedi sen de buradaydın demek ki araba. Hipopotam gel bakalım. Ayı da böyle bakarmış. Aa, kivi. Kivi bu mu ki? Çilek hangisi ki? Çileği de buldum. Nar acaba hangisi? Narı göremiyorum. Buldum. Şekiller çıktı. Evet. Çok güzel şekiller var. Aa, araçlar çıktı. Ne güzel. Şimdi de araba. Bakalım. Bu da bu. Sence de bununla yaparsak yaramaz uçak. Bakalım. Sen mi mısın? Balık. Ayı. Bakalım bu da kutup ayısı. Kaplumbağa. Bizde kaplumbağa var çünkü. Aa, elma buymuş. Karpuz da buymuş. Bulalım geride muz var. Şimdi de kiraz var geride. Hı hı. Tam da kiraz mevsimine yakın bir mevsimiz. Bakalım. Daire mor. Ya yanlış mı? Bakalım. Yıldız hangisi? Yıldız da sarıymış. Kare yeşil.
Bakalım acaba sırada hangi var? Araç, gereçler var mı? Çok da güzellermiş. Benim için çok güzeller. Artık hayvanlara geçtik. Panda en sevdiğim hayvan. Köpek balığı. Gölde yüzer, her yerde yüzer köpek balığı. İki tane yine ayı var. Hoppala.